Aa, İmdat! Kurtarın beni! Hırsızlar, haydutlar, gaspçılar!
Hey oradakiler! Neler oluyor?
Hiçbir şey baba. Okuldaki oyunun provasını yapıyoruz. Hepsi bu.
İyi ama bu yatağını savaş alanına çevirmeniz için bir sebep değil.
Ah, baba, tiyatro sanatı hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Sen de birazdan temizlik sanatını öğreneceksin.
Billy, hangi rolde oynuyorsun?
Kötü Markus'la savaşan sevgili Miranda'yı serbest bırakan kurtların şövalyesi.
Miranda'yı ben de serbest bırakacağım ama gelecekte.
Ha? Gelecekteymiş. Eminim annem perdelerini kullandın diye seni bir güzel pataklar. Ha?
Kötü Markus, seni konserve balığa benzeteceğim.
Hey, görünüşe göre herkes aynı rolü istiyor.
Rekabet gözümü korkutmuyor.
Şşş, denemeler başladı.
Gördün mü? Biraz yardım aldım. Bütün zamanların en iyi aktörü. Buddy yardımcıma oynuyor. Kurtu.
Aa, olamaz. Bu benim istediğim rol.
Ha? Kurt rolü mü?
Elbette. Kostümü harika ve replikleri çok kolay.
Hey havuç kafalı, İkimizin fikri de aynı. Ama benim köpeğim Mordicus senin evcil sincapından çok daha iyi. <laughs>
Lafını hemen geri al yoksa seni fena döverim.
Bu mümkün değil tavukların şövalyesi.
Defol seni koca haydut.
Sen defol koca kulak.
Billy, Bay Blair seni istiyor, sıran geldi.
Billy, köpeğin dışarıda kalmalı.
Ama o bir köpek değil efendim, o kurt.
Ha?
Kötü Markus. Kurtuma karşı kazanma ihtimalin yok. Ha? Hayır Buddy, bekle.
Hayır, hayır,
Sen bir kurtsun ama rahat ol Buddy. Hadi Buddy. Bu Bay Blair.
Hadi in aşağı. Oh.
Ne? Yardımcı oyuncu mu?
Ben de. Ama bu ne demek?
Bu demek oluyor ki bizler yediyiz. Ne komik ama biz yediyiz.
Harika. Plum prenses rolünü kaptı.
Enzo'nun bana cesur şövalye olduğunu söylemeyin.
Hayır, Arthur Şövalye. Enzo Marcus rolünü aldı.
Billy, Billy. Oyun yarım saat içinde başlayacak ve sen...
Buddy ve ben o işe yaramaz oyunda değiliz anne.
Billy, oyunda rol alan herkes rahatsızlanmış. Her tarafları berek berek olmuş ve doktor hepsinin yatmasını söylemiş.
Bu oyunun iptal edildiği anlamına mı geliyor?
Hayır, Blair onları yerine yedekleri istiyor.
Ne?
Hadi acele et. Sen Kurtların Şövalyesi'ni oynuyorsun. Ama Bay Blair çok net söyledi. O gelemiyormuş.
Buddy yok mu? Ama... Yüzünü göster kötü Markus.
Cesur dedikleri sen misin? Böyle korkak bir şövalye gibi görünen sen mi?
Ne? Enzo ve Mardikus mu? Rol yapmayı unutun.
Hayır Buddy, sakin ol. Hasta değil misin sen?
Hastayım ama seninle dövüşebilirim.
Hah, işte oradasın seni kötü adam. Sana teslim olmanı emrediyorum.
<laughs> Teslim olmak mı? Güldürme beni. Kılıcımla seni ikiye böleceğim.
Aa!
Hı? Hı?
Harika. Şunlara bak. <laughs> Ne kadar da komik değil mi?
Hı? Gardını al kurtların şövalyesi.
Sevgili Miranda'yı serbest bırak. Yoksa kurdum seni ağaca kadar kovalar.
Hı?
Ah! Hızlı ve güçlüsün ama bacakların çok uzun.
Aa!
Harika bir gösteri.
Sonunda geldiniz soylu şövalye. Ve onun kurdu. Gel de sana sarılayım.
Prenses sen misin?
Gözlerin gökteki yıldızlar kadar parlak kaplumbağa. Size bütün sevgimi veriyorum.
İnanılmazsın. Söyler misin Buddy, artık bir aktör olduğuna göre bana bir Ninja Kaplumbağa filminde rol bulabilir misin?